Merhabalar. Ve böyle soru soralım tarot kartlarımıza. Sizin ilgili planları ne? Ne düşünüyor? Ne planlanıyor? Ne düşünüyor sizin ilgili? 1, 2, 3, 4 cevap haklarınız var. Her zamanki gibi seçin hangisi size daha yakın. Tarot onuna göre cevap versin. 4 çıktı, 4 olsun. Çünkü kendi çıktı. 4 kart birinci çıktı kendi otomatik olarak. Bakalım tarot bize ne cevap verecek? Sizin hakkında, sizin ilgili planları ne? Öyle soralım. Sizin ilgili planları ne? Birinci cevap. Uğraşıyor. Bakın sizle denge kurmaya uğraşıyor bir. Arada sırada da bir anlaşamıyorsunuz ama çoğulu güzel. Ve denge kurma uğraşım var. Bakın karşısındaki kişi uğraşım. O çok güzel bir şey. Hani bakın mesela yeni bir bebek büyüyor değil mi? Onu yetiştiriyorsun. Veya küçük bir çiçek, bir fidan yetiştiriyorsunuz. Burada da aynı şey söz konusu. Yani emek veriyor. Planları bir şey büyütmek, yetiştirmek, sizin ilişkinizi korumak. Çok güzel. Birinci cevap mükemmel. Kutlarım. İkinci cevap alalım. Sizin hakkınızda planları ne? Bakın aşk var. Aşk var ama plana uymayan bazı bir şeyler var. Maalesef tartışmalar söz konusu. Ayrılık. Ayrılık ve tartışmalar. Yani onun plana uygun gitmez işler. Hani duygular olduğunu ama olduğunu rağmen ayrılık söz konusu. Yani burada plan yap yapma maalesef plana uymayan bir şeyler yürüyecek. Üçüncü cevap. Sizin hakkınızda plan ne? Burada da plana uymayan bir şeyler söz konusu. Bakın bir yerdesiniz, bir kafe, bir ev, bir oda, bir yerdesiniz beraber. Orada bir tartışacaksınız. Bir tartışma olacak ve plana uymayan bir şey kopacak. Ha bu ki burada da duygu var mı? Var. Duygusal bir bağ var mı? Var. Yani bakın belki temelli ayrılmayacaksınız. Burada ikinci cevap gibi ben ayrılık demiyorum. Bakın onun planında sizinle birlik beraberlik var. Ama andan çıkan bir şey inanın ki kaderinin çarkısını ters döndürebilir.
Bir yandan bir şey çıkıyor. Bakın, bir tartışma bir yandan çıkacak ve birazcık onun planlara uygun olmayan hareketleri söz konusu. Ama ayrılıyor musunuz değil. Tartışmalara dikkat edin. Bakın, yani ne olursa olsun tartışmamaya çalışın. Eğer tartışmayacaksınız, ilişkiyi kurtarabilirsiniz. Bakın, eğer ona önem veriyorsunuz, lütfen tartışmayın. Bir yerde olacaksınız, tartışma çıkacak. Dördüncü cevap. Planı ne? Planı birlik, beraberlik, evlilik veya evliyseniz evet, uzun süre evli kalmak planı. Birlik, beraberlik, yaşamak, aynı beraber olmak, yani yaşlanmak. Yani çok güzel, mükemmel planlar var. Yani onun için zaten planları kurmuş, sizi bekliyor yani. Şöyle söyleyeyim, dördüncü cevap mükemmel, son derece mükemmel cevap söz konusu. Yani ben çok beğendim. Onun için o planları size açıklayacak. Zaten böyle düzenli bir finansal planı gibi ona göre uygulama yapacaksınız. Kolay gelsin.